Burada sürekli bu evin içindeki geçmişinin devamlı açılmasının verdiği bir stres var. Sosyal medya var. Yani ben böyle mi görünüyorum, öyle miyim, şöyle miyim, işte onun taraftarları benim. Hani böyle şeyleri çok fazla ciddiye alıyor Aycan.
Ama son zamanlarda
Kafaya ciddi bir biçimde takıyor. Bak o Seda Hanım da söyledi. Dedi ki keşke sosyal medyadan önce biz duysaydık hastalığını dedi mesela. Bak Aycan benim arkadaşım, başımın üstünde ama gerçekten önce bizim haberimiz olması lazım.
önceliğinin ne olduğunu o da söyledi.
Burada herkes birbirine Aycan nerede diye sordu ya.
Ve şu an bile bence çok duyarlı davranıyorlar. Neden duyarlı davranıyorlar? İlişkisi olduğu için. İlişkiye olan saygımızdan dolayı diye bastıra bastıra söyledi Seda Hanım. Burada da, elemede de. Ama bizim gösterdiğimiz ve buradakilerin gösterdiği ilişkisine saygı gösterdiğimiz kadar Aycan kendi ilişkisine saygı göstermediğini söylüyorum. O gün yaptığı, Tuğçe'ye yaptığı davranıştan sonra da söyledim. Yine de söylüyorum. Bak bu olaydan sonra yine aynı şeyi gösterdi. Şunu diyorum yani Onur 32 yaşında bir adam olarak bunu nasıl düşünemez? Ya çok seviyorsan yatarım hastanede, biliyor musun? Hastanede yatarım, beni hiçbir kuvvet buraya getiremez.
Benim korkum ne biliyor musun? Aycan'ı toparlayalım derken Onur gerçekten bu sefer Onur psikolojik hastalık çıkacak, bir şey çıkacak. Korkuyorum yani.
Ama bak şimdi bizim Aycan'ı toparlamamız için elimizde bir sebep var. Aycan daha 22 yaşında diyoruz değil mi? Hadi ailesinden uzakta yaşıyor, yalnızdır, bir şeyini paylaşamıyordur. Bak sebebimiz var Aycan'ı toparlamak için. Kendini anlatamıyordur, işte aralarında yaş farkı var. Hepsi bir mazeret ama Onur için şu an hepsini içine atması gerektirecek ne var Onur'da? Aycan'ın çok mu mesela sevgisi mi? O zaman git hastanede yat arkadaş. Sevgilin hastanede yatıyor. Burada hala ikilemdeyim, bu ikilem beni öldürecek deme.
İşte izin alamıyor istediği zaman, çocuk da sonuçta kafasına göre gidemez.
Biraz
Yapımdan özel izinle gitmiş ziyarete yani. Hani o da işte sevgililer gününde yalnız olmayalım, birlikte olalım diye.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.